Herkese merhaba. Bugün sizlere bahçemi gezdireceğim. Muz ağacımla gezmeye başlayabiliriz. Bu sene 5-6 kilo kadar muzum oldu. Çok değişik bir ağaç zaten gördüğünüz gibi. Ama geçen sene daha fazla muzumun olduğunu söylemek istiyorum. Hemen ilerleyelim. Bu bizim Queen'imiz. Çok akıllıdır kendisi. Otur dediğim zaman oturur, kalk dediğim zaman kalkar. Bahçemde sardunyalar var. Asmam var arkadaşlar. Evet, hemen merdivenlerden iniyorum. Asmama doğru ilerliyorum. Beş parmak çiçeğimiz var kenarda. Evet, bu da yaban inciri. Aloe veralarım, yine sardunyalarım var kenarda. Evet, bahçedeki giriş yerimiz de orası. İlerleyelim hemen. Üzümlerimizi göstermek istiyorum. Asmalarımızdan çok güzel üzümlerimiz var arkadaşlar. Oldukça da lezzetli. Üzümlerimizi göstermek istiyorum sizlere. Burada su kuyumuz var. Yapay. Keşke gerçekten bir su kuyusu olsaydı ama eniştemiz yaptı onu da. Hemen mandalina ağaçlarına gidiyorum. Evet, meyvelerimiz oldu. Kışa doğru tatlanacak. Evet, 10 taneye yakın mandalina ağacımız var. Bunlar da ağaç kavunu arkadaşlar. Greyfurt'a benziyor ama greyfurt değil. Dış zarını yemiyoruz. Greyfurt'un içi ekşi, acımtırak olur. Ağaç kavununun içi ise tatlı olur. Arasındaki fark budur. Bunlar ağaç kavunu. Ortalama işte bir bebeğin başı kadar büyüyebiliyor. Greyfurt'tan farkı ise dediğim gibi içinin tatlı oluşu. Evet, yine mandalina ağaçlarımız arkadaşlar. Evet, ön bahçemizi bitirdik. Şimdi arka bahçemize doğru ilerliyoruz. Evet, çocuklarımızın oynayacağı güzel bir alanımız var. Evet, arkaya doğru gidiyoruz şu anda. Evet, arkada yine böyle saksılarda diktiğim çiçeklerimiz var arkadaşlar. Her biri birbirinden güzel. Cam güzelimiz var. Evet, çok güzel rengarenk çiçeklerim var. Morlar, siyahlar. Bu kedi tırnağı. Evet, bu da yine Çok güzel açan bir çiçeğim. Evet, lastiklerden saksılar yaptık arkadaşlar. Düzenlemesini tam yapamadık. Yine ağaç kütüğünden bir saksımız var. Hemen ilçemizin görüntüsünü göstereyim. Evet, bunlar da sevgili dostlarım böğürtlen. Kendi kendine yetişti. Ekme dikme işimiz olmadı. Evet, biberlerimiz var. Olgunlaşan biberlerimiz. Tatlı biberler bunlar. Evet, oldukça güzel biberlerimiz oldu. Evet arkadaşlarım. Yine yetiştirilmesi kolay semizotlarımız var. İleride fındık ağaçlarımız var arkadaşlar. Fındık ağaçlarımızın da yine meyvesi var. Evimiz yaylada, onu da söylemek istiyorum. Bunlar da arka bahçedeki üzümlerimiz. Bu asma yine kendi kendine yetişen bir asma. Üzümlerine bakar mısınız arkadaşlar? Evet, çiçeklerim yine rengarenk. Evet, ilçemizin görüntüsü. Evet, sukulentlerim. Rengarenk yetiştiriyoruz. Her bulduğum çiçeği toprağa ekiyorum. Yetişmekte hiç sıkıntı yaşamıyor. Sadece suya ihtiyacımız var. Sıcak olduğu için. Evet, fesleğenimiz. Evet, başını okşamayınca biliyorsunuz kokusunu vermiyor. İlla ki başını okşamamız gerekiyor. Çiçeklerimi göstermeye hemen devam ediyorum arkadaşlar. Maydanozlarım. Evet, Arnavut bibercim biberi. Evet, rengarenk bir bahçem var arkadaşlar. Çok güzel, çok muhteşem. Arkadaşlar ileride bir de domateslerim var. Hemen onları da göstermek istiyorum. Evet, kızarmayı bekliyorlar.